Onun çocuğu gittiyse benim çocuğum da gitsin. Böyle bir yarış haline de giriyoruz. Çocuklarımıza biraz malzeme ediyoruz. Bu doğru bir şey mi? Yani o kişisel gelişimlerini, o becerilerini kazandırabilmek için e, bu tarz yönlendirmelerin e, çok fazla yapılıyor olması doğru mudur acaba? Yani doğru yapıyor muyuz acaba?
Esasında bu, e, terminoloji, e, son on beş yirmi yılda gelişmiş. Yani endüstrileşmeyle gelişmiş bir durum. Biliyorsun her şey marketing oldu.
Evet.
Artık insanların kendisi de marketing. Yani pazarlama. İşte herkes burnunu yaptırıyor, herkes işte botoks yaptırıyor, herkes güzel giyiniyor. Bakın topluma çıkın artık neredeyse çirkin insan yok.
Evet.
Herkesin bir yeri yapılmış, saçlar boyalı. Çocuklar da böyle oldu esasında. Çocuklar da proje çocuk oldu.
Hı. Hı.
İşte proje çocuk şu demek, işte gitar çalabilen, piyano çalabilen, işte müzik kursuna gitmiş, işte bir yandan dil kursuna gidiyor. Tam bir proje çocuk. İşte özel okullara yazdırılmış. Ama çocukta bir bakıyorsunuz burnout denen bir durum oluşmuş.
Hı hı.
Çocuğun resmen beynini yakmışsınız. Beynini yakmak ne demek? Şimdi bir çocuğun günde bir insan yedi sekiz saat uyku, e, yeterli ama bu çocuklarda on iki saate kadar çıkması lazım. Ergenler için de bu geçerli, on saat. Yani bir, bu çocuğun uyuması lazım.
Evet.
Şimdi bu kadar aktivite içerisinde bu çocuk bir kere doğru düz uyuyamıyor.
Doğru.
İkincisi, çok fazla bilgi yüklüyorsunuz ama bu sıkıntınız var. Bu daha çocuk.
Hı hı.
Yani sonuçta çocuk beyninin özelliği, çocukta muhakeme gücü yoktur.
Hı hı.
Yani çocukta tek şey var, duygular. Onun için çocuğun en büyük özelliği sevilmesi, şefkat gösterilmesi ve çok önemli bir cümle söyleyeceğim, temel güven alanı oluşturmaktır.
Evet.
Temel güven nedir? Yani beni annem satmaz. Özellikle annem beni terk etmez. O benim hep yanımda.
Hı hı.
Bu duyguyla büyümesi lazım.
Hı hı.
Ama siz çocuğu sürekli dışarı koyarsanız, sürekli bakıcıların eline verirseniz bu temel güven duygusu gelişmiyor. Ve çocuk resmen şöyle bir çocuk oluyor. Kendine güvensiz, kendine güvensiz ve anksiyete duygusu gelişiyor.
Hı. Evet.
Kaygı duygusu gelişiyor. Yani ben ne yapacağım gelecekte, ne olacak? Çünkü o güveni oluşturamıyor.